Şeyim var çünkü lahanayı hiç sevmem yani, ama tabii yani insan evine davet etmiş şey, e, özen göstermiş, mutlaka yerim de yani bu şey inşallah kokusu çıkar evden. Ben gelinceye kadar kokusu kalırsa o biraz e, tabii rahatsız edici olur.
Yeşilliklerini alarak alışverişe devam eden yarışmacı
Böğürtlenli bisküvili puding, e, böğürtlen güzel ama puding hani evde yapılıyor tabii değil mi? Böyle hazır inşallah evde yapılır. Yani onun da öyle o, bazı, bazı pudingler çünkü çok şey oluyor, çok katı oluyor. Ee, eğer öyle değilse yani akışkansa böğürtlenli e, gidince orada görmek lazım mevsim salatası çünkü çok böyle diye bakılırsa belki insanlar hani burada brokoli çorbası ki programı seyredenler çoğunlukla artık alışmışlardır bunlara. Yani çok böyle farklı değil tabii. Belki de bu yemekler onun en iyi yaptığı yemekler. Dolayısıyla e, yani en iyi yaptığı yeme- yemekleri belki size e, sunacağı için ona, ona göre değerlisiniz belki de. Hani bana göre klasik bir yemek listesi olabilir. Ama belki e, bu yemeklerden e, güller bahçeden koparılıp otlar, böcekler serpilip. Yani çünkü bazı bakıyorum tabağı bulmak için böyle bir şeyleri eşelemeniz gerekiyor sofrada. Yani ne bulduysa konulmuş, tabak bulunamıyor neredeyse. İnşallah öyle bir şey olmaz çünkü o e, gülünç. Ben bugüne kadar hiçbir arkadaşımı e, evime çağırdığımda dediğim gibi öyle güller e, ya da böyle beşinci sınıf yapma çiçekler <laughs> falan e, güller bahçeden koparılıp otlar, böcekler serpilip. Yani çünkü bazı bakıyorum tabağı bulmak için böyle bir şeyleri eşelemeniz gerekiyor sofrada. Yani ne bulduysa konulmuş, tabak bulunamıyor neredeyse. İnşallah öyle bir şey olmaz çünkü o e, gülünç. Ben bugüne kadar hiçbir arkadaşımı e, evime çağırdığımda dediğim gibi öyle güller e, ya da böyle beşinci sınıf yapma çiçekler <laughs> falan.
tecrübeli radyo programcısı Muzaffer Bey geliyor.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Muzo ben, nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben Hatice, buyurun.
Evet, şuraya oturabilirim.
Sizi böyle alabilir miyiz?
Tamam, tamam.
Böyle buyurun, ceketinizi alayım.
Evet, bunlar bir zahmet ben. Hatice Hanım'ın bizi karşılaması e, çok güzel. Ben şuna inanırım. İnsanların e, iyilikleri yüzlerine vurur. Hatice Hanım çok güler yüzlü bir kadın, çok cici bir kadın. Merhaba, merhaba Muzo ben.
Hoş geldiniz.
Merhaba Muzo ben, merhaba.
Didem.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? Biz iyiyiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz değil.
Yorgunsunuzdur bayağı.
Ee, çok az, fazla değil, çok az.
<laughs> İyi bari, pek yormadık sizi.
Çok soğuk değil mi hava?
Evet, bayağı iyi.
Gerçekten soğuk.
Ben e, ilk gidişimizde misafirlere e, bir hediye götürmek istemem açıkçası. Çünkü hepsi benim birer rakibim olduğu için çok fazla bunun üstüne düşmedim. Çünkü e, çiçeği sever mi, sevmez mi ya da alacağım hediyeyi beğenir mi, beğenmez mi bir e, telaşına düşmektense gayet sade, kendim olarak gitmeyi tercih ettim.
İsterseniz sıcacık çorbamıza, masamıza alayım sizi.
Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Masada sohbet edelim, olur mu?
Çok tamam, çok iyi olur. Hadi.
Buyurun.
Ee, evimde hiç pişirmem.
Konuklar sofraya
Ama pişirmediğim için de tabii kadıncağızın yani benim hiç sevmediğim bir şey de çok kötüdür diyemem. Ama tadına baktım. Ee, zaten lahanayı sevmediğim için de olabilir. Ama zeytinyağlı lahana olmasını sevmedim.
Muzaffer Bey, bu arada ne işle meşgulsünüz?
Radyo programı yapıyorum ben.
Aa, ne güzel. Hı hı. Nerede?
Ulusal bir radyoda. yirmi yıldır falan yapıyorum.
yirmi yıldır.
Hı hı.
Yaş?
kırk üç.
Maşallah. Hiç göstermiyorsunuz.
Ciddi mi?
Gerçek.
Güzel.
En fazla otuz beş falan hani.
Yok o kadar değil canım.
<laughs>
Yine böyle otuz sekiz otuz dokuz gösteriyorumdur herhalde.
Yok, gö- bence
Hı?
Bence de göstermiyorsunuz.
göstermiyorsunuz.
Ya, çok teşekkür ederim. Ne güzel. Ne güzel.
Yaş muhabbeti açılmışken siz kaç yaşındasınız?
Ben de yirmi yedi yaşındayım.
yirmi yedi.
Hı hı.
yirmi beş.
yirmi beş.
Hatice Hanım, içecek alalım mı?
Bana kırk sekiz.
O sizin de maşallahınız var.
Efendim?
Evet.
İçecek.
Tabii ki hemen.
Ne tür yayınlar yapıyorsunuz Muzaffer Bey?
Sohbet, hı, müzik. Ama müzik daha az.
Her gün mü yoksa belli bir gün?
Her gün, hafta içi, her gün, her gece yirmi ikide.
Ama İbrahim Bey, ben bir şey sorarken siz konu bitmeden e, Muzo Bey'e farklı bir şey soruyorsunuz.
Canım hangisinden istersin?
Ben burada yaş muhabbeti sorarken siz konuyu değiştiriyorsunuz.
Bitirdiniz sandım o yüzden.
Hayır, ben kendi yaş ben kendi yaşımı söylemedim.
Ben söz, özür dilerim.
Herkesin yaşı söylendi.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben otuz dört yaşındayım.
Ciddi olamazsınız.
Hiç göstermiyorsunuz siz
Evet.
Yani yirmi yedi diyeceğim, başka bir şey
de.
otuz dört yaşındayım.
demeyeceğim.
Afiyet olsun.
Yani çok iyi bakmışsınız kendinize.